Ne oldu Bill?
Larry, oradaki ben olmalıydım.
Bırak şu takıntıyı artık. Senin işin bitti. Sen oynayamazsın.
Diyorsanız başka çareniz yok. Dokunun.
Hayır, hayır, dokunamam.
Kısaca işe yaramaz biri gibi dolaşmak istemiyorsanız topa dokunun.
Dikkat Pat.
Hiç sanmıyorum.
Yani sadece beyzbol topu mu tutabiliyorsun?
Bırak şu beyzbol oyuncusunu. Basketi çoktan unutmuştur.
Belki de hiç yeteneği kalmamıştır.
Michael, bunu duydun mu?
Güzel bir ev. Vay vay. Bir bakalım.
Ali Haydar, Ulaş, Hanım,
Ya, ne haber ya? Evet! Ya, öyle birini görmedim. Biliyor musunuz, bunlar böyleyse evrende akıllı bir yaşam kalmamış demektir. Odasını bulduk galiba. Hadi arayalım bakalım. Peki sahip. Ah, tanrım. Şu halime bak. Gururumu ayaklar altına alıp bu beyinsize yardım etmek için ikinci planda.
Patates de alır mıydınız acaba?
Hadi çık.
Ben mi? Aman tanrım, ben hazırım.
Fare mi? Onu mu?